Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hani altın ayı almıştık ya ışıklarda. Hatta göstereyim size. Bu sefer ayı köyünde elmas aldım. Evet, elmas aldım. Ben bunu yanlışlıkla video kaydını almamışım. Bugün size nasıl aldığımı göstereceğim. Bakın elmas. Abi cidden bunu almak çok zordu. Dünya rekorlarının arasına gireceğim. Şimdi ben de kilometre açık arkadaşlar, yani saniye. Size nasıl aldığımı göstereceğim. İlk önce sesi kısıyorsunuz. Sonra kilometreyi açıyorsunuz ayarlardan. Sonra yürüyorsunuz, AB yapıyorsunuz, A ile buraya çıkıyorsunuz. Ay yapamadım. Ben niye B'ye bastım? Hatta ben bunun kafasına basamadık. Çok güzel. Hadi hadi hadi. En iyi zamanın olmuş. Ha. Oo, aynı vakit yapmışım ha. Yo, aynı vakit yapmışım. Arkadaşlar bu ara 13 saniye geçerseniz alamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi ben bayağı zor bir şey yapacağım. Bu sefer bize en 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 uzaktakini almaya çalışacağım. Buna can kaybetmememiz gerekiyordu. Ve buraya girmem... Hadi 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 elmas alayım. Ya alamadım ya. Seviye yeniden başla. Deneyeceğiz arkadaşlar. Bize en yakındakini almayı deneyelim. Hadi elmas alayım, olmadı. Hadi seviye yeniden başla. Alacağız alacağız. Kendime inanmazsam hiçbir şey yapamam. Arkadaşlar bu ara hastayım, o yüzden sesim kötü çıkıyordur herhalde. Hadi. Hadi abi, alamadım yine. Çok sinir bozucu.
Abi rekor yerine girmeye çalışıyorum ben. Hadi hadi. Nasıl alamadım? Neyse en azından en iyi yaptım. Şimdi rekorlara bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane adam var. 3 tane rekor kırmış herhalde. Baya baya fazla rekor kırmış. Şimdi girdim. Abi adama bakar mısınız? Bekle. Bak. Şu alfa var ya. Oğlum adam 3 tane rekor kırmış. 2 tane de ikinci olmuş. Böyle bir şey olamaz. <sighs> Ben bunu nasıl aldım merak ediyorum. Bunu alalım. Orada bir şey kafasına zıplıyor. Anladım. Aman. Opera X'e giriyor. Tamam. Bug oldu arkadaşlar. Öyle bug'lar oluyor sadece. Geç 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 geç. İşte bu. Arkadaşlar diyorsunuz saniye nereden açılıyor? Seçeneklere giriyorsunuz. Burada aşağıya kaydırıyorsunuz. Sayaç var. Sayaçlar yapıyorsunuz. Gölgeler yüksek olur. Aa, daha iyi animasyon. Ve daha yükseğe zıplıyorum he biraz. Bir elmasım var hadi. Elması özel şey de olsa keşke. Abi hiç olmadı ya. Onu yaptım da şansım var ama imkansız ya.
Hadi alayım. Olmadı. Şimdi sen gel bakayım. Sen de gel bakayım. Abi siz bir gelin. Sen gel bir bakayım. Oo sen. Sen beni çok uğraştın. Sen benim rekor kırmamı engelledin. Ben rekor kırdım ama sen engelledin. Sonra işimiz bitmedi demiştim. Gel gel. Gel. Gelirken vururum. Haydi bismillah. <laughs> Siz üçlü var ya. Siz üçlü var ya. Siz ikiniz gelin. Ya abi. Gel sen gel gel. Bozdu ya. Şimdi yeniden deniyoruz. Bu sefer olacak. Olmadı. Ha, biraz daha erken zıplayacağım. Olmadı hiç. <laughs> Hiç olmadı. Abi alacağım lan, alacağım. Abi hiç olmadı bu sefer ya. Alacağım lan, bekleyin. Hadi alayım de. Yine alamadım. Neyse. Bugün Mora'yı öldürelim. Arkadaşlar işte onu almak çok zor. Abi 10 saniye, 12, 13 saniyede yapmanız lazım. Ben hatta 13 saniyede yaparım onu. Bir kere ben onu 14 saniyede yapmıştım diye hatırlıyorum. Şöyle o da. Ama böyle tutunamamış. Abi ben öyle yapmıştım da tutunmamıştım ya.
Ama öyle de durmamıştım ya. Aa, yaparmışım aslında. Ben niye durdum? Abi sen şakasın. Abi. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar, yapıyorum. Bu arada bu internetsiz oynanan bir oyun mu? Ne? Ne? Bu internetsiz miydi aslında? 3 yıldır oynuyorum. Ve bu internetsiz olduğunu yeni fark ettim. Hadi alayım de. Abi azıcık eksik. Sen şaka yapıyorsun ya. 12 saniyede yapmamız gerekiyordu. Şimdi hatırladım. Bismillah, <laughs> bismillah. Abi şimdi ne yapacağız biliyor musun? Abi hayır. Oha, imkansız lan şimdi ya. <laughs> Ya abi takıldığım yere bak ya. Abi ben oraya takılıyorum diyorum ya. Biraz daha ileriye gideceğiz. Aa. Yıl geçti, yıl geçti. Ne zaman yapacağım? Kutu var. Hadi güzel, yeni çıkmadı tabii ki de. Hiç şaşırmadım valla.
Abi almışımdır ya. 12 saniyede aldım. Hadi aldım de bakmadım da. Oradakinin için 11 saniye mi istiyor cidden? Abi ben aileye takıldım, yoksa yapardım he. Aileye takıldım ben. Bismillah, 10 milyon saniyede yap. Bir şey diyeyim mi? Bayağı zor cidden arkadaşlar, bayağı zor. 10, 12 saniye altında yapmanız lazım. Ve saniye bayağı ilerliyor. Hadi. Ya nasıl yapamıyorum? Ne? Aa, 12.76 saniyede yapmam lazım. Oh. Nasıl yapayım ben o sürede? Arkadaşlar cidden o kadar süre istiyor. 12.76. 12 saniye 76 salisede istiyor, haberiniz olsun. Yani ben nasıl yapayım onu? Ben buraya daha 7. saniyede zor geliyorum. Bismillah. Abi kamerayı hareket ettirince oluyor mu? Ne? Ne, kafamı çarptım. Abi ne? Dünyanın en kısa süresi. Abi 20 saniyesi altı. O oraya tutunursam 10 milyon saat gidiyor. Ne? Abi ne? Abi cidden çok az süre var ya. <laughs> Ya abi nasıl yapamıyorum ya?
Abi arkadaşlar şu PV var ya, elmasın süresini gösteriyormuş ha. Haberiniz olsun. Benden size bir bilgi, PB boş bir şey değil. Rekor değil o. Ya rekorsa? Abi çok sinirlerim. 2 saattir ona uğraşıyorum ya o sayıyı yapmaya. Çok güzel. <laughs> Oho, ben onu nasıl tut? Arkadaşlar yapacağız. Bu video yapacağız lan. Ümit kaybetmezsek yaparız. Abi benim buraya gelmem 8 saniye sürüyor zaten. Abi aha. Bıcık. <laughs> Ya. Saniye devam ediyor mu? Hadi buraya gelmem çok az süre sürdü. Abi nasıl tutmuyor? Abi reklam nasıl çıktı?
Ты слишком слаб. Она уже достигла ранга легенда. Отлично играет за стрелков и магов.
Bu ne boş bir şey bu.
И у нее есть герои Лейла, Лолита и Нана.
M5 midir nedir? Google Play'de bu sefer farklı geldi ha. Normalde öyle değildir. Abi çok zor. Abi 2 saat A'ya basamıyorum. A tuşu bozuldu. Yok. Orada B A A A B yapacağız.
Oh ne? Abi olmayacak bu video. Bu video başka bir şey yapalım. Ne yapalım? Morayı yok edelim bence. Yok. Abi almışımdır ben. Nasıl almadım? Bu videoluk ne yapalım? Yasaklanan bug'ları gösterelim. Neyse. Abi 19 şu an arkadaşlar ben ünlü olmadığım için videoyu ta başka bir yerden açıyorum. Ekran kaydı diye bir yer var, ondan açıyorum. O yüzden kaç dakikadır yaptığımı gösteriyor. 19 dakikadır yapmaya çalışıyorum. Şimdi saat niye 2026? Arkadaşlar birinci bak, bu bak kaldırdı arkadaşlar. Biz kuzenimle en az bir gündür deniyoruz. Yapamıyoruz. Arkadaşlar bir de hani şu büyük yer var ya, blokların olduğu yerde. Backrooms'a gitme yeri. He işte orası çok kolaymış arkadaşlar. Şimdi bir taş alıyorsunuz. Taşsız olmuyor. Şimdi taşı iki tane taş gerekmiyor arkadaşlar. Bunun üstüne çıkıyorsunuz, sonra buradan çıkıyorsunuz. Bak, sonra bunun üstüne getirmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi buradan A, B ile sonra B yapıp ve Backrooms'a gittik. Aa, çok garip gözüküyor. Siyah arkamızdaydı hemen. Arkadaşlar burada da kutu var, haberiniz olsun. Ama sakın arkadaşlarınızla falan Backrooms'a gitmeyi önermem. Oo, ne kadar zıpladım lan ben, oha. <laughs> Çünkü arkadaşlar Backrooms'a gittikten sonra ışınlıyorsunuz. Ondan sonra garip bir şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi bir tane daha bug göstereceğim. Şimdi ilk önce Arkadaşlar hani burada yeşil emoji var ya. Bu ama olmadan hemen şuna yapıyorsunuz ve he, bekle olmadı. Geri götürelim bunu. Arkadaşlar bunu seçip anında şunu seçip sonra geri kapatırsanız bakın ne oluyor. Ya bir tane bug vardı işte, gölgeniz çıkıyordu arkadaşlar arkanızda. O bug'ı yapacaktım. Hatta yapayım yap. Abi arkada siyah bir şey çıkıyordu. Neyse videomuz bu kadarlık olsun. Elmas adam almayı becerdik bir tane. Bir tane almayı becerdik. Rekorların arasına giremedik. Şimdi bir daha alayım. Belki rekorların arasına bu sefer gireriz. Bakın. Hep aynı oluyor. Ha, 6 bile olmuyor. Neyse videomuz bu kadar olsun. Bir tane elmas almayı becerdik. O da güzel bir şey. Videomuz bu kadar olsun. Bay bay.